Merhaba çocuklar. Bugün Süper Patates ve Kaçak Bezelye serisinin birinci kitabını okuyacağız. Yazan Sue Hendra-Pearsan Yayıncılık'tan çıkan bu kitap bir seri. Tam toplamda 5 tane kitabı var. Hadi başlayalım birinci kitabımıza. Evet, kahramanımızın bu kitap içerisinde yaptığı süper kahramanlıkların fotoğrafları bunlar. Bakın kahramanımız kırmızı pelerinli, ışıldayan dişi ve maskesi ve kemeriyle bir süper kahraman. Tabii bir de kaçak bezelyemiz var. O da yeşil bir bezelye. Evet, başlıyoruz kitabımıza. Sebzelerin neden dondurulduğunu hiç düşündünüz mü? Bazı sebzelerin dondurulması için çok geçerli sebepler vardır. Bana inanmıyor musunuz? Öyleyse hikayeyi okuyun. Kendiniz karar verin. Bir gece vakti süpermarkette çıt çıkmazken tuhaf bir şey oldu. Şangır şungur, çat pat. Dondurucudan bir şey hızla dışarı kaçtı. Küçük, yuvarlak ve yeşil bir şey. Ne olabilir sizce? Bir tahmin edin bakalım. Bela açmaya bayılan yaramaz mı yaramaz bir şey. Çok geçmeden havuç "İmdat!" diye bağırmaya başladı. Biri beni buraya yapıştırdı. Olamaz diye bağırdı brokoli. Biri yüzümü boyamış. Diye sesler çıkardı çaresiz salatalık. Tüm bunları kim yapmıştı dersiniz? Bu zavallı sebzeleri şimdi kim kurtaracak? Tabii ki süper patates. Sebzelerin dürüst, sevimli ve iyi kalpli kurtarıcısı. Hızla salatalığı çözdü. Güçlü kollarıyla havucu kurtardı. Sabunlu bir bezle brokolinin yüzünü temizledi. Bu işin arkasında kimin olduğunu biliyorum, dedi süper patates. Tabii ki kaçak bezelye. Tüm sebzeler aynı anda kaçak bezelye diye bağırdılar. Evet, kaçak bezelye. Doğru bildiniz. Dondurucudan kaçtım ve oraya bir daha asla geri dönmeyeceğim. Ha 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 ha. Kötü kötü gülen kaçak bezelye sebzelere daha neler edecekti neler. Yüzme vakti küçük sebzecikler. Yeter artık diye bağırdı süper patates ve kaçak bezelyenin üzerine doğru atıldı. Ama kaçak bezelye kahramanımızın ellerinden kurtulup ortalıktan kayboldu.
Süper Patates dikkatle etrafı incelemeye başladı. Pastaların arasında dolaştı, peynirleri dikkatle inceledi. Konserve kutularına sessizce yaklaşırken gözüne bir şey takıldı. Bakın buracıkta saklanıyor. Gördünüz mü? Oyun bitti diye bağırdı Süper Patates. Yakaladım seni. Ama kaçak bezelyenin yakalanmaya hiç niyeti yoktu. Hızla alışveriş arabasının üzerine atladı. Süper Patates süper gücüyle tam bezelyeyi yakalayacaktı ki alışveriş arabası Süper Patates'e çarptı. Süper Patates çarpmanın etkisiyle yuvarlandı ve dondurucunun içine düştü. Yoksa bu süper patatesin sonu muydu çocuklar? Tam olarak değildi. Kaçak bezelye elinde bir patates eziciyle süper patatesin başında bekliyordu. Ha ha ha, şimdi seni bitirdim işte diye gürledi kaçak bezelye. Süper patates tüm gücüyle gücünü topladı ve kaçmaya başladı. Kaçak bezelye konservelerin arasında süper patatesi kovaladı. Peynir reyonunda iyice yaklaştı. Pastaların arasında süper patatesi köşeye sıkıştırdı. İşte şimdi elimdesin diye bağırdı kaçak bezelye. Birazdan süper patates püresi olacaksın. Bu sefer gerçekten süper patatesin sonu gelmiş miydi? Sen öyle san dedi süper patates. İşte sonunda yakaladım dedi kaçak bezelye. Sonsuza kadar kaçabileceğini mi sanmıştın? İşte tuzağa düştün dedi. Süper patates ve süper parlak dişleriyle süper bir şekilde gülümsedi. Süper patates tüm sebzeleri kurtarmıştı. Kaçak bezelye ise dondurucuya, yani ait olduğu yere gönderilmişti. Brokoli, <laughs> bu jölede bezelye tadı var deyince herkes neşe içinde gülmeye başladı. Şimdi bana inandınız mı? Bakın kaçak bezelyeyi yakalamışlar. Nereye gönderiyorlar? Tabii ki dondurucuya. Bazı sebzelerin dondurulması için çok geçerli nedenler vardır. Kaçak bezelyenin yaptıklarını hepimiz gördük. Ne olur ne olmaz. Şimdi kalkıp dondurucunuzu bir kontrol edin. Kim bilir belki sizin evinizde de küçük, kaçak bir bezelye vardır.
Evet, bugünkü hikayemizin de sonuna geldik. Umarım Süper Patates'i beğenmişsinizdir. Eğer hikayelerimizi beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.